Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Tuğba Büyüküstün ve Engin Akyürek paylaşımlarından ibaret videolarımı izlemek istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Sizler için muhteşem paylaşımlarla geliyorum. Tuğba ve Engin'in güzel ve güzel aşk fotolarını kanalımda sık sık izlemek istiyorsanız ekrana yakın oturun. Sizler için sevgi dolu paylaşımlar geliyor. Hoşça kalın, mutlu kalın.